Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ben böyleyim. Çünkü ben bu videoyu sabah çekmeye çalıştım, çok kötü kastı. Arkadaşlar önceki bölümde demiştim size Minecraft hata vermişti. Dediğim gibi crash report var demiştim. Çözemedim demiştim. Şimdi yanımda Minecraft CD'si var. Minecraft'ın CD'sinden şey yaptım. Oldu. Bu oldu. Bakayım. Aa, biter abi işimiz. CD'sinden yükledim. Java'nın son sürümü vardı içinde. Minecraft ve de Java'nın son sürümü vardı. Oldu bu sefer. Aynen bu sefer oldu. Arkadaşlar bir dakika. Aa, bir yeterlik var. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Sana toplayayım, sonra videoya geri dönelim. Azıcık da güçlendireyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şu an 61 kişiyiz ve Sarayın yayısı gördüğünüz gibi güçlendirdim. Birkaç tane de Sarayın kıdemli yayısı oldu. Şu an 61 kişiyiz. Kaçıyor oyun sokağı diyor. Hızlı hızlı gidiyor. Kaçak kelle avcısı. Ne? Kelle avcısı diyorum ya. Bize fazla kişi var. Tam da fazla değil yani, böyle 22, aha 26. Tam bizim işimize göre, hem de benim böyle kolayca öldürebileceğim biriler. Yani güzelce askerlikle savaşacağız. Güçlenmek amacına. Arkadaşlar bir dakika. FIFA 2007 yükledim CD'sinden. CD'si vardı bende. Yükledim. Yani eski oyunları tanıtırız yani. Değil mi? Onu da belki çekerim. Ama biz tabii ki yani bir bölümlük eski bir oyunu tanıtmak için tabii ki de ondan. Silahımız güzel. Şurada çok kötü yer ya. Ama harbi vallahi çok kötü. Arkadaşlar ben kapak fotoğrafımı koyuyorum. Olmuyor YouTube'a ya. Allah Allah. Neden olmuyor bilmiyorum.
Abi nerelerden çıktık ya? Bu ne? Nasıl bir savaş ya? Düz bir arazi ta nerelerden geldik, nerelere gidiyoruz ya? Neredeler? Bak buradan okçularımız <gasps> okçu at adamın tam kafasına girdi ya. Bizim adam. O adam gider ya. 2. O daha başlangıç yavrum. Oğlum gelin lan. Teker teker gelin. Teker teker gelin lan. Ya vursana lan şuna. Abi herkes neden bana dalıyor? Abi dişimize göre rakip dedik, bir ölü çıktı ya. O of. Abi. Yani şaka maka. Biz kestik lan hepsini zaten. Baksana şuraya hepsini harcadık. Silah var ya, fena değil ya. Harbi yani. Öyle böyle değil silah. Yani böyle hakkını da verelim silah. Gerizekalı dibimdesin, ne ok atıyorsun? Hop, az önce ok atıyordun yavrum. Ne oldu? Ne oldu? Korktun mu? Ha? Ha, az önce ok atıyordun ha? Şimdi ne oldu, kaçıyorsun? Gel bakayım. Arkadaşlar bu seriden sonra dediğim gibi tekrardan diyeyim. Belki ilk bölümü izlemeyenler olursa kanalımıza ilk bölüm zaten var. GTA San Andreas. Aynen GTA San Andreas'a başlayacağım. Sonra Minecraft serisi. Ya da şöyle olacak. Hafta sonu ya da yok. Aynen bu seri bittikten sonra çekeceğim. Şey diye düşündüm de hafta sonu çekebiliriz belki GTA San Andreas'ı ya da Minecraft. Her 8 level var. Neye verelim? Güç gelmeye vereceğim. Güç vereceğim. Biz tek elli falan kullanıyoruz. Tek elli çift elli değil mi bizimki? Bizimki. At abi. Para var da bir dakika kol. Çift, he, tamam çift tek bizimki. Şu an Kergit bir de Rodos. Rodos ve yana saldırdı. Şunları şuradan birkaçını çekip abi takviye yollasanız ya şuralara. Seferlerdik ya. Tamam abi bir dakika. Geliyorum.
Ama ok lazım işte şimdi bize. Ne ben zaten buraya bakmıştım. Adam gibi ok yoktu. Dedim yani videoyu çekmeye çalışmıştım. Zaten orada bir hani bir buralara gidecektim. Bir iki dakikaydı da. Burada o kadar güçlü oluyor ya. Aynen güçlü oluyor. Sarın ben şeye aslında katılacaktım ya. Ne güzel. Ama şimdi katıldım yani. Ayıp olur. Neydi? Sariz'e değil ya. Roda'ya katılacaktım aslında. Roda'ya mı katılsam ya? Ama bütün askerlerim Sariz abi yok. İşte Sariz. Abi Sarın diyeceğim ben yarım saattir Sariz diyorum ya. Vallahi yarım saattir Sariz diyorum ya ben Sarın diyeceğim. <laughs> Şimdi Rodok'tan arbeletçi toplarız ama onların köylerini yağmalayacağım. 21 tarafından atlara saldıralım sonra oynamayalım. Zaten alırız da. Yani rahat alırız. Aa bir tane attığımız. Aa değil mi, az önce oldu. Aynen şimdi hatırladım. Canımız da tam değil ki ya. Oo. Daha haydutları da yani böyle bozkır haydutu, çapulcu gibi bir şey değil ya. Yani böyle kolay bir şey değil. Yani başlangıçta arkadaşlar çapulcu falan arıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle şeye saldırmayın. Dağ haydutlarına bence yani. Çünkü çok zorlu oluyorlar. Bir ok atıyorlar abi. Ben başlangıçta bir saldırmışlar. Üf, bir ok atmışlardı. Böyle olmuş. Ça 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 ça. Geçen bölümde de öyle bir şey olmuştu galiba bana. Aynen galiba 1 1 1 1. Öyle hatırlıyorum ben. Aa bayağı şu. Biz kaç var? Bizde yok. Müttefik onda da yok. Yani full hiçbir şey yok. Onların daha fazla diyelim. Ama şimdi maalesef yağmalamak zorundayız. Şimdi ilişkim gelecek. Da ne yapalım abi? Keşke şöyle açık şey yapsaydık yani. Kim gelir ben onlara bakabilirdik. Bak şimdi adam geliyor işte. Şöyle.
Alabildiğimiz kadar hepsini al. Huş. Tam zamanında. Bak iyi ya, açmadık yani, gördüğünüz gibi açmayınca böyle de sıkıntılar olabiliyor. 1774 bakalım şuna. 1774 oldu. Şunları da atalım. Atalım diyorum ya, satalım. Atalım. Bir şey olmaz ya. Abi 10 dünyadan falan bir şey olmaz mı? Biz acil kalelere dalmalıyız ve birisiyle barış almalıyız şu ikisine. Bence Rodok'la yapalım. Çünkü Rodok daha güçlü. Rodon Kont Gundur. İçeride mi yani, ne Kont Gundur? Galiba bunların başı. Bir dakika. Neydi? Beni kim istiyordu ya? Dihiyur. Aynen, bekleyin. Şunların yanına gideyim. Bu Hanava bu. Abi Dihiyur ya nerede? Dihiyur'sun. Oha, sen ta buradan nasıl görüyorsun lan? Tamam, bir dakika. Ya bir dakika, şu mala bir soralım. Dihiyur kim nerede ya? Her şeyimiz Veya Kalesi'nde. Aa, o şeyi almış. Veya Kalesi'ne girmiş korumaya. Bakayım. Bizimkiler de girerse oraya sıkıntı çıkmaz. Hop. Bir dakika, alır mıyım ben bunu? Şöyle yapayım bir dakika yani. Tamam, almam lazım. Okçu, okçu. Çünkü yani bunlarda askerlerin full olsa bile iki kişi falan ölüyor yani. Şöyle. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi eğitim videoları gelecek. Önceki bölümde dediğim gibi. Ay ya da buldum. Hafta sonları gelir büyük ihtimalle şeyleri, neydi, eğitim videoları. Ay hafta sonu gelecek. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Aa, ben en kolaymış lan bu. Bir dakika, kolay yapayım. Ortalama. Ama böyle kalsın. Ya yarı olsun. Çünkü çok zor olunca hani şu memlük falan var ya, ben memlük yapıyordum, şövalye yapıyordum. Şey oluyordu ama yine de. Baksana abi, bizimkiler zar zor öldürüyor ya. Baksana adam öldü. Ölüyorlar abi. Yani birkaç kişiden bir şey.
Mouse derken kaç kişi oldu lan? 3-4 kişi oldu. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Eğer sesim geldiyse. Babam girdi de bir de babam arkadaşlar girdi. O yine girildi. CD veriyor da babam. CD'leri olmadı. Ha, CD veriyor. Arkadaşlar ha, kergit kargıcı onu attım, onu yine Memlük yaptım hileyle. Yani abi. Kargıcı Memlük. Ve savunmaya gitmeyeceğim ben. Çünkü yani askerlerim kötü, ihanet gibi de ayrıldılar. Oldu. Evet, devam ediyoruz. Her ses gelirse özür dilerim. Gelmediler. Yanımda babam var, CD'leri ayarlıyor. Oy. Gelmediler. Şöyle. Çift elliymiş ya. Şöyle. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Allah'a şükür. Sancar gerizekalı. Akademi'ye böyle bırakmış yine. Köy kralının yöneticisi ve Truva şehrinin lordu. Beni sevmiş. İyisin diyor yani. Adamsın diyor. Adamın gibisin diyor bana. 8 Para basacağız. Onun için şöyle yavaştan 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 gidip geleceğiz. Ama bekle, en yakın yere yapmak istiyorum. Ama yapamayacağım ya. Emir Diyur nerede? Tamam, Emir Diyur nerede? Abi Emir Diyur'un nerede olduğunu söyleyeyim, ben gidip bulayım. Hocam hayır bak. Bunlar da her şeyi biliyorlar. Harbi ama. Oo, Emir Diyur kanka. Gel şöyle bir ilerleyelim. Hı? İster misin? Oğlum ben neredeyim lan? Şöyle dibine gidip takip edeyim olmalı. Abi takip etsene ya. Oha. Sonra ya. Abi. Kim? Talimci. Abi talimci. Zeka. Yine talim. Yani arkadaşlar hile olmuyor gördüğünüz gibi. Kendi emeklerimizi yapıyoruz. O kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. O yeteneklerin hakkında bana ne söyleyeceksin kanka? Talimci. Talimci. Ben talimcilerini 10 yaparsam bayağı bir talim. Şöyle azıcık bekleyelim. Oha. Oha lan. Ha ben duruyormuşum ya, o da level atlamıştı. Mühendisliğe vereceğim. Bir tanesi bir yönetime vereyim ya. Bu karizmayı vermeyeceğim. Şöyle yapacağım. Atletizme de çok verdik ya. Bir tane ver. <clears throat> Atletizme. Affedersiniz. Okçuluk büyüsü tabii şey oldu ya. Yükseldi ya, hepsi 100 olmuş. Şöyle şu da ekleyelim. Savaş açsınlar bari. Savaş açmazlarsa yapacak bir şey yok.
Şeylerle savaşabiliriz aslında. Bizim şuradan savaşmamız lazım. Biz buyuz ya. Şöyle. Sınırlar şöyle. North ve V'ye git. Şey sınırına kadar. Şu Tilburg Kalesi Taksameh köyü var ya. Oradan böyle dümdüz git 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 Gisim köyüne kadar. Böyle sonra git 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 Adakul'un köyüne kadar. Şu işte bunu Muhubahan köyünden Adakul'un köyüne kadar böyle yani vergiyle Nord'un sınırlarına hiç kapışmamamız lazım. Şu üç şeyle ne kapışacaksa kapışmamız lazım yani. Oo, ziyafet varmış. Gideriz ziyafete. Gideriz. Tek emir değil var. <clears throat> Toplansın. Oh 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 evet. Çünkü Lady Ramsey. Lady tabii ki var. Zahara. Zehra gibi Zahara. Bak koruyor ha onu. Çaktırmayın. Bunlar da burada kendi havalarında. Ha bekleyeceğim. Emir Lakem lazım bana ya. Safiye var orada. Sonra hakim geliyor. Aha Emir de yok çıktı. Ama o kendi davetinde yok. İnsan gidiyor. Hakimin zaten kimsesi olmadığı için. Hayır. Hakim yetim. Bak dolu ya. Çaktırma. Yok dolmamış. Şimdi yer değiştirmişler bak. Gitmiş Emirhanlar gitmiş. Tilimsan'la Suhankin gelmiş buraya sıkışmış lan. Sağ mı? Ha bak. Ha eğil. Ha ben bunu şey sıkarım karıştırırım bunu. Tipe bak. Mal. Arkadaşlar bunu gerçek hayat gibi yapacağız. Şu an benim saçım azıcık uzun ya. Kestireceğim berbere gitmiş gibi misali. Herkes de bana bakıyor lan, bir şey mi var? Ha? Hı? Bir dakika tiplerine bakacağım. Tipleri. Bak bu iyiymiş. Safiye, Tiyafa. Yok kız gelmiş. Şöyle Safiye. Sarışın. Zahara. Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi Yürü abi hiçbirine tamam yani hiçbiri böyle şey değil. North Savoy'a savaş açmış. İyi açsın da biz lakem var mı? Ne yok ya. Lakem yok. Abi lakem nerede ya? Mal lakem. Salak. Sarız'da galiba. Hayvan var Sarız. Tamam. Bak yeni kişiler gelmiş. Rua buralara taşınmıştı. Mahayla Trihanika gelmiş. Ha yok. Mahayla tanışmamışız. Zaten hiç de tanışmak istemem. Lahara, Zandina, Rova. Bak Zandina'yla konuşmadık. Rova iyi. Bak bu iyi ve noktayı burada koyarız. Zandina hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika. Şimdi Zandina'nın kişisiyle iyi bir şey yapmamız lazım. Zandina'yla Lady Zan S S S S Lord şuraya da Lady S S S S Zandina S L I I A Omega O Oha ya. Lan bunlar bizi şu bunlar bizi bilmez. Onun da asfalt. O seninle uzlaşınca. O das var. Aha. İyi. Aramız iyiymiş yani. Ama babası lazım gel. Erkek kardeşi değil de belki erkek kardeşimle diyebilir yani, ondan dedim. Yoksa yani erkek kardeşinden bana ne? Yavaştan ayarlamaya çalışıyoruz işte. Abi şöyle bir savaş açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Savaş açtıramadım. Ama yani savaş açacağız ama tabii ki Usta Hakim'le aramı bayağı bir geliştirdim. 44 yaptım. Uy abi deli oldum ya. Yani aramı geliştirmezsem tabii. Sonra adam diğer bana car car eder yani 4 aram sonra da savaş açana kadar gider böyle. Şimdi benim hedefim SWAT yapacağım bu.
Aynen. Swardia. Şöyle bastım gitti. Swardia da gitti. Onu kaybettik. Yapacak bir şey yok. Savaş uğruna yapacak bir şey, her şeyimizi yani veririz abi savaş uğruna. Nerede adamlar? Şöyle bir ok çekelim. Okçuluk. Aa, tuttu lan. Vuramadım. Hop, kaçmak yok bak. Kaçmayacaksın abi. Değil mi ya? Ha, taş atma lan. Koskoca lorda taş atıyor, yok şey yapıyor. Görüşürüz. Hepsini ben öldürdüm. Bak çiftçisin. Çiftçiler onurlu olur. Çiftçi kaçmaz. Çiftçi onurlu olur abi. Söyleyeyim sana buradan. Ama sen onursuzsun. Şunu da açalım. Hiç şeyimiz yok. Kapat. Ha. Şimdi Swardian kralına savaş açmamız çok az ihtimal. Evet, çok az ihtimal. Şaka değil, gerçekten çok az ihtimal. İç içe mi geçmiş lan onlar? Kaç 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 kaç. Allah. Oha. Kendine yardım etsin bana ne ya? Diyelim şey geldi. Ne yapacak? Bu adamın. Ama evet arkadaşlar, ben birkaç dakika olduğuna bakayım. Belki bende sorun var yani. Benim bankamda galiba sorun var. Eğer video biterse de kendinize iyi bakın. Ya bakalım.